Ayrıca seni orada öylece bırakamazdım. Sargunları iyi tanırım. Elleri kolları uzundur onların. O Yurdal Sargun denilen adam hileyle, hurdayla sürekli adaleti yanıltıp duruyordu zaten.
Beni içeriden siz mi? Yardımınız olmuştur tabii ama Oktay değil de siz mi çıkardınız?
Turan Bey. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Buradayken sorayım. Burası gerçekten Arif'e layık bir yer. Ama faturası da ona göredir.
Efendim ben
Seninki bir savcı maaşı. Meryem'in durumunu zaten biliyorum. İçeri girerken sordurdum. Fatura ödendi demişler. Nasıl oldu bu iş?
Oktay halletti.
Nasıl?
kredi çektik efendim. Yavaş yavaş öderiz diye. Zaten öyle gözü yüksekte olan insanlar değiliz değil mi? Dediğiniz gibi babamın iyi bir yerde bakılmaya ihtiyacı vardı. Haldun Bey de en iyisiymiş.
İyi düşünmüşsün. Haldun gerçekten iyidir. Bu arada Semra teyzen seni çok merak ediyor. Sürekli sorup duruyor. Bugün o da İstanbul'da olacak. Ama direkt Çatalca'ya geçecek. Eğer oraya geçmeyecek olsaydı gelip seni görmeyi çok isterdi. Sağlık durumunu biliyorsun.
Biliyorum. Aslında ben de uzun zamandır Meryem'i dışarı çıkarmak istiyordum. Gece gündüz burada tabii. Sizin için de sakıncası yoksa belki birlikte ziyarete gelebiliriz. Hem Semra Hanım da Meryem'i görmüş olur.
Müsaitse neden olmasın?
Ne yapıyorsun sen Oktay? Niye insanlara emrivaki yapıyorsun?
Niye canım? Senin için de değişiklik olur işte. Ha sevgilim?
Tamam, bu akşam bekliyoruz sizi. Ben çıkmadan Arif'i bir kez daha göreyim. Yarın akşam görüşürüz.
Hadi biz de görelim.
Tamam baba, merak etme.
Ne oldu abi, hayırdır?
Babam fena sıkışmış köşeye. Hiç böyle duymamıştım onu.
Yurdal Bey yırtar yine.
Yok bu sefer öyle değil. Baskına gelebilirler diyor haftaya.
Hayda, bir bu eksikti. Turan Bey ondan uğramış.
Aynen.
Peki sendeki bu rahatlık nedir?
Ne yaşanacaksa yaşanacak oğlum. Hak etmedi diyebilir misin?
Burcu komiserime çok selam.
Söylerim usta, eyvallah.
Sen ondan mı öğrendin burayı? Evet.
Vallahi ağzının tadını biliyor.
Sana yüz vermemesinden anlamıştım zaten.
Bakıyorum keyfin yerine geldi, espriler falan başladı.
Çıkışta gördün mü makam arabasını? Gelmişti Turan.
Keşke hemen çıkmayıp bekleseydik. Anında öğrenirdik.
Ya adam şey oluyor. Geriliyor yani o kaçırma şeysinden sonra.
Hangi adam?
Babası. Düşünemedim, daldım gene odaya zaten. Neyse. Bana müsaade.
Dur abi, iki lokmam kaldı, beraber
Oğlum bana müsaade. Bir şirkete gideyim de. Sen kal. Hatta bir porsiyon daha söyle.
Buyurmaz mıydınız komiserim?
Ben de işe döneyim artık. Akşam için ararım seni.
Konuşmamız lazım.
Sonra olsa
Olmaz Oktay. Çok masraf yaptım bu ara. Bana, babama.
bunları konuşmayalım lütfen.
Yok yani. Oteldi, sonra ev tutmaya kalktın. Burası desen bir dünya para. Ne kadar kredi çektin sen?
Tüm bunlara yetecek kadar.
Hangi bankadan?
Meryem ne oluyor?
Gerçekten kredi mi çektin Oktay?
Başka nasıl yapabilirdim ki bilmiyormuşsun gibi. Neyin var benim?
Kariyerin, mesleğin, davaların.
Ne demek istiyorsun, açık konuşsana.
Sen Yurdal Sargun'dan para mı aldın?
Ne? Sen bana nasıl böyle bir şey sorabiliyorsun Meryem? O adamdan ben para almışım öyle mi? Ben seni çıkarabilmek için neler çektim? O adama, oğluna, paralarına, o holdinge, o soyadına direndim. Sadece senin için. Seni çıkarabilmek için tüm dünyayı karşıma aldım tek başıma.
Turan amcayla konuştum sen gelmeden önce.
Ne konuştun?
Ben içerideyken neler olduğunu. Sen bana anlatmadın, ben de ona sordum.
Ne dedi?
Ben senin ne diyeceğini duymak istiyorum Oktay. Kim çıkardı beni içeriden? Meliz'le sen mi? Yoksa Turan amca mı?
O herif söyledi değil mi sana bu yalanları? Gördüm onları, buradalarmış. Savaş yaptı değil mi bunu?
Cevap vermiyorsun.
Sabah sen bana ne sordun? Otelin hesabını kim ödemiş görünüyordu?
Sargun Holding.
İşte bunun için yaptı, senin kafanı karıştırmak için. Tamam, o heriften her şeyi beklerim de sen nasıl benim böyle bir şey yapabileceğime inanıyorsun?
O kadar kolay yalan söyledin ki. Eliz'le sen çok rahattınız. İnsanları nasıl kandırdığını gördüm Oktay.
Senin için ben meraklı mıyım elin kadınıyla aynı yatakta basılmaya, üç kuruşluk adamlara rezil olmaya?
Saklamayı sen istedin.
Tamam, böyle adamlara koz vermemek için. Ama sen gittin onlara inandın. Bunca yıllık emeğimizi aldın, o adamın kucağına bıraktın. O adam daha 2 gün önce seni yakmaya kalktı. O adam senin ekmeğini elinden aldı. O adam içeride sana edilmedik zulüm bırakmadı. Ben ne yaptım sana?
Benim kafam çok karıştı. Turan amca da öyle deyince...
Evet, Turan amcayı aradım. Ama dosyanı alabilmek için başka türlü bana nasıl versinler o dosyayı? Belki de onu söylediğini zannetti.
Bazen çok korkutucu oluyorsun.
Çünkü korumam gereken sevdiğim bir kadın var. Adamlar çok güçlü. Benim neyim var ki? Ne yapsaydım? Gözümün önünde hayatını mahvetmelerine izin mi verseydim? Yani kusura bakma Meryem, eğer kızacak birini arıyorsan o ben değilim.
Meryem Akça adında birini bekliyorum. Gelirse hemen yanıma gönderirsiniz. Yanına birini verin. Babamla falan karşılaşmasın.
Peki efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.